Selam arkadaşlar. Uzun süredir beklediğimiz Valorant konsol için yeşil ışık verdi. Birkaç gün içinde kapalı betası başlayacak oyun için bilmeniz gerekenleri sıraladım. Fazla uzatmadan gelin hep birlikte bakalım. Öncelikle sadece konsol tarafı ile eşleşme olacak. Kesinlikle bilgisayar tarafı ile eşleşme olmayacak ve aynı takıma girmeyi denemeyin. Sürüm uyuşmadığından dolayı oyun başlamayacaktır. Çünkü biliyorum deneyenler illaki olacaktır. Klavye mouse takıp oynamayı denemeyin. Şayet bunun önüne geçeceklerini belirtmişler. Israrla denerseniz bile hesabınızdan olabilirsiniz. Zaten adı üstünde konsol, çok istiyorsanız bir bilgisayar almanızda yarar vardır. Böylelikle sorun ortadan kalkacaktır. Zaten nişangah desteği olacağından dolayı böyle bir şeye ihtiyaç olacağını sanmıyorum. Oyun ücretsiz olacak, bilinen bir şey ama gene de belirtmek istedim bunu. Oyunu oynamanız için herhangi bir şekilde üyelik ihtiyacı olmayacaktır. Sadece internet bağlantınızın iyi olması yeterli. Ama yarın bir gün üyelik şartı koyarlarsa da şaşırmayın. Çünkü böyle şeyler sürpriz olmuyor genelde ama şu anlık tabii böyle bir şey yok. Aklınıza takılan sorular olursa da benimle paylaşabilirsiniz. Fazla lafı uzatmak istemiyorum. Umarım bana ayırdığınız vakti hak etmişimdir. Fikirlerinizi ve düşüncelerinizi benimle paylaşmayı ve bana destek amaçlı kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.
Coming at you like oh. Coming at you like oh.